Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ımıza kavuşuyoruz. Kendi evimizde Kayserispor'la bir karşılaşmaya çıkacağız. İnşallah bol gollü bir karşılaşma olur. Ee, Ahmet abiye ve amcaoğluma, babama sorayım skorlar. Maç hakkında düşüncelerin. Ahmet abi nedir maç düşünce?
Yani öncelikle çağırdığın için teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederiz abi biz de.
Her zaman misafirperverliğin çok güzel. Yani çok değerli insanlarsınız. Babam da benim için gerçekten.
Eyvallah.
Ee, valla Apo yani yani inşallah City maçı gibi olmaz ama böyle bir atak futbol bekliyorum. Yani bir çıkış maçı gibi. Yani üç bir falan olabilir diyorum ya.
Ben de bol gollü olacağını düşünüyorum.
üç bir dört bir gibi. Yani aklımda öyle skor var.
Sen ne düşünüyorsun bu?
Ben ben de en az iki bir alacağız maçı.
iki bir mi?
Hı hı.
Ya.
Ben de bol gollü.
Hakemsiz bir maç olur inşallah.
iki bir ne yaptın oğlum? Bak maç şimdi nasıl başladı.
Keyifli bir maç olsun. Ee, yeni transferleri bir görelim bakalım.
Aynen.
Ee, İnşallah gelecek.
Dolan'da ilk on birde inşallah bakalım.
Ben e, yeni gelen o transfer var. O güzel.
Asprilla mı?
Nolan Asprilla.
Asprilla güzel. Ee, Asprilla inşallah.
İnşallah bize aspirin olur.
Bir de Abdullah bir şey daha söylemek istiyorum.
İnşallah gelecek, geleceğiz o.
Mesela Barış Alper tamam iyi koşuyor ama teknik yok. Mesela Doku nasıl hemen bir çalım ara
Ha bir de bir de şunu söyleyeyim
Aynen abi.
pası verdi.
bugün
Yani biz illaki Doku gibi olsun demiyoruz ama biraz teknik ve oyun görüşü de önemli yani Şampiyonlar Ligi'nde.
Hadi.
Hadi oğlum.
Çok güzel döndü de.
Ya Torreira da bak abi böyle tamam sağa ver sola ver yapıyor da böyle topla birlikte ileri çıkamıyor yani, ara pası böyle ha.
Başka meziyetleri yok abi. Başka meziyetleri yok.
Anladın mı? Ara pası veremiyor ne bileyim böyle. Yani
bir de
Aç kanadı aç kanadı aç. Görüyor musun Nolan? Haydi. Ya Eren.
Ya Eren!
Bir şey yok ya. Bir şey yok.
Aldı.
Bir şey yok ya.
ya hiçbir şey yok ya, ne faulü?
faul var var. Tamam.
Oğlum Liverpool üç bir diyorlar
Çalışkan.
Şalay
ha.
Çalışkan.
Saray üç dört dört iki.
Lan
Hadi be. Hadi gol be.
Oo! <laughs> Nasıl gol be?
Gol be. İşte bu.
ya kendi kale,
İşte bu be.
Nasıl gol be?
kendi kalesine
İşte
Nasıl gol?
attı.
bu.
Çak çak. Kendi kalesine mi attı?
Ha.
Şanssızlık.
Ama ben sanki avuta çıkıyor dedim sonradan.
Ben de burada çıkıyor sandım.
Ben de altta çıkıyor zannettim de.
<laughs> Ya.
Kendi kalesine attı herhalde.
Ya abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani kimse beni yanlış anlamasın ama Av Avrupa maçlarında bizim yerli futbolcuların hepsi yani
Karol. Bak şimdi diyecek Galatasaray futbolcusu attı diyecek ha.
Abi vallahi burada bir şey yok ya.
Var var var.
Dokunmuş sadece ya. Bak
bakayım mı?
Bak arkadan geliyor ya Ceyhun, arkadan
bak bak. Bak bak.
Ha aynen.
arkadan. Ama arkadan geliyor. Arkadan geldiği için faul.
Ama fazla bir şey yapmamış ya.
Faul.
Bak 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 bak.
Yok faul var.
Sert sert.
Ben geriye dönecek sandım ha.
Bak.
Kafayı kırmış ya Apo.
<laughs>
<laughs> Dedim şimdi vuramayacak
Vallahi geri lan. Oo hadi.
Aa.
Oo.
Çok hızlı bir oyuncu.
Ama çok istekli ha.
Lan lan iyi.
Fark ettiniz mi?
Evet.
Görüyor musun? Hadi Torreira.
Ya atsana Yunus'a be!
Sola.
Lan Yunus bomboştu be abi.
Solda da boştu.
Görüyor musun Şalay'ı? Bak bak bak.
Solda da iki kişi boştu, atmadı anasını.
Yunus içeriye baktı. Bir orta daha içeriye.
Ya ulan Yunus seni yapacağın ortanı.
Kaldı, kaldıramıyor topu ya. Gücü yetmiyor.
Bennacer uzaklaştırdı.
yedi yaşında Galatasaray'ın altyapısına girmiş lan.
Davinson Sanchez düştü kalktı.
Yunus Akgün.
Torreira.
Ha.
Abi tamam Galatasaray olabilirsin. Eyvallah ama zararın varsa gideceksin baba.
Abdülkerim. Sadece Uğurcan. Kendi yarı sahasında.
Ya bak Türkiye'de oynayabilirler ama Şampiyonlar Ligi'nde
Abdülkerim. Sara.
Yok abi, Şampiyonlar Ligi'nin ritmini kaldıramazsın abi.
oynayamazlar abi.
Torreira. Lang. Lang bekledi.
Gördün mü?
Çok güzel be.
Eren koştu şimdi. Eren pasını verdi Osimhen.
Oh!
Hadi be!
Ha.
Gol sandım ya.
Dolan'ı gördün mü?
Ha nasıl pas verdi ha?
Çok zeki abi, ben sana söyleyeyim abi.
Barış hayatında böyle pas vermedi ya.
Cardoso.
Baksana abi, bu nasıl bir giriş şekli Allah'ını seviyorsan ya.
Oha! Oha! Doğru abi, sarı kart.
Gelirken de futbolcuya
Yani.
Yazık ya abi, adam sakatlanacak ya
bakıyor abi direkt.
Ha vallahi abi.
sen Eren ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Ben gör, bak şimdi gördüm de demin gördüm. Böyle yapmış resmen. Böyle vurmuş gibi.
Tabii abi ya, adamı resmen böyle savrulmuş ya, öyle bir şey mi
yedinci dakikada
Ben de zannettim şey yaptı böyle omuzuyla itti.
var? Yok yok abi.
Doğru abi, sarı kart ya, dirsek vurmuş.
uzaklaştırmak isterken kendi ağlarına gönderdiği top.
Singo yedeklerde mi?
Ya yersin sarı kart.
Vallahi bilmiyorum ki abi, ben bakmadım.
Oynasın ya.
Bak sarı kart yersin.
Lemina.
Adam gole gider.
Bu abi ne? Bunda bir şey yok.
Gole
Ya hakem her boku durdurma ya.
ya gole gitme şeyi şansı vardı.
Ben her şeyi faul çalıyorsun diyor. Duydun mu?
Serbest vuruş kullandı Ramazan.
Okudun mu abi?
<laughs>
Bu ne ya diyor, her şeye faul çalıyorsun diyor.
Hadi be!
Osimhen araya girdi. Osimhen.
Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Oo!
Penaltı bu arada, penaltı.
Kırmızı kart. Kırmızı kart hatta.
Galatasaray penaltı kazandı. Sarı kart çıktı.
Kırmızı kart da verebilirdi ama pozisyon hacı.
Ha kırmızı kart da olabilirdi.
Verebilir de aynen öyle, gole gidiyordu adam değil mi? Geçmişti zaten.
Tabii.
Son adam abi.
Pres yaptı. Araya girdi.
Son adam.
Topu aldı.
Bence kırmızı kart.
Penaltıyı kazandı.
Bak bu o da anladı biliyor musun? O da anladı bak.
Ha bence kırmızı kart ha.
Bilal, Bilal ne yapsın yazık çocuk ya.
Kırmızı kart abi.
İbrahim Ergin
Tamam. Bilal ne yapsın?
Bence kırmızı kart.
<laughs> Şimdi.
sarı kart görüyor. Bir sonraki maç cezalı duruma düştü Bilal.
Dur bakayım.
O gol attıran adam mı acaba yaptı yine aynı hatayı?
İşte çok büyük bir hata.
Bence o değil mi?
Yok Karol. Karol dört numara.
Karol, Karol.
Ha gene o adam bak. Bakayım.
Yok yok, o adam o adam
Karol, Karol.
yirmi beşinci dakika.
Apo. O adam gol atan adam vardı ya kendi kalesine. O adam o adam.
Oo abi kırmızı kart ya.
Abi yapmasınlar şöyle ya. Ben abi böyle maç istemiyorum ben ya. Abi millete laf
Abi ben
Mükafatını
veriyorlar ya.
Evet, kırmızı kart.
bence kırmızı kart ama ben
Kırmızı kart abi.
böyle aldı.
söyleyeyim yani. Ha bu bence kırmızı kart.
Maruz. Tabii golü engelliyor baba.
Baktı.
Kırmızı kart abi bence.
Son adam zaten.
Osimhen
Aynen öyle.
Bence kırmızı kart.
İnceleyebilirler.
yirmi altıncı dakika farkı ikiye çıkarma şansı Galatasaray'ın.
O dört numara. Abi yapmasınlar ya. Niye yapıyorlar abi? Bak şimdi laf edecekler ya.
Hadi Osi mas
Oğlum adamın eti çıktı lan böyle.
İşaret geldi.
maskeyi düzelt, maskeyi düzelt. Haydi Osi.
Gol, gol.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen.
Gol be!
Gol!
Victor Osimhen.
Süperstarıyla
Victor Osimhen.
Ama orada kırmızı kart abi bence.
Bence de kırmızı kart. Çünkü son adam kaleciyi çalımladı abi.
Son
dört numara bak abi, dört numara. dört numarayı bak. O adam yüzü belli zaten. Yok yok o değilmiş.
Ya şu.
O o
O lan.
Aa, bu mu? O değil, o değil.
o, o değil mi?
O değil.
Abi hepsi birbirine benziyor.
O
<laughs>
Bu değil mi ya?
değil, o değil. O değil.
Böyle dayak yapıyor ya.
Ya oğlum atsana yanında adam ya.
Abi yanlış yere attı görüyor musun?
Nereye atıyor ya? Değil mi?
Aynen öyle.
Salak ya. Yanında adam bomboş gidiyor, nereye atıyor?
Kapalı yere atıyor abi. Açık yere atsana.
Değil mi? Sanchez'i gördün mü? Nereye pas atıyor?
Ver, ver kaç yapacağını düşündü da.
Son dört maçta beşinci golünü attı Osimhen.
La oğlum yukarıda adam bomboş. Üç kişinin araya pas atıyor ya. Dengesiz. Saray'ı da beğenmiyorum.
Abi ben Saray'ı beğeniyorum abi.
Torreira'yı da beğenmiyorum.
Sara'nın yerini alacak.
Ben Saray'ı beğeniyorum abi.
Ya abi ben beğenmiyorum.
Abi Noland'da bir şey sezdim.
Tıraş.
Tek kişilik baraj.
Adam sorumluluk alıyor bak.
Kim?
Evet evet bak.
Sorumluluk alıyor adam. Kaçmıyor yani. Bak duran topu mesela kullanmak için bak mesela
Arkadaşlarını uyardı. Cardoso.
Bu Galatasaray'da kalır
örnek veriyorum değil mi?
Nazım ayrı ayrı duruyorlar.
çocuklar. Sence sizce?
Bilmiyorum, şu anlık iyi yani.
İyi, kumaşı iyi.
Sara'nın ortası. Kale sahası içine doğru.
Şu anlık beğendim.
Osimhen gitti.
Kumaşı iyi değil mi?
Ya ilk maç ama ona rağmen iyi
Şu anlık iyi aynen.
Osimhen'e bak, Osimhen'e.
yani.
Bağıra. <laughs>
Karaoğlan.
Lemina.
Ya abi şu Lemina var ya.
Karaoğlan. <laughs>
Eren kullanacak taç atışını.
Geçen topa vuramadı ya. Lemina Lemina.
Güleceğim geldi ya.
Hey ya.
Eren
Ondan sonra faul yaptı, sarı kart yedi.
Abi sen
Hangi maçta?
City maçında abi
futbolcusun abi.
Torreira.
topu sekti, top şöyle vurayım dedi, top vuram ayağının dibine geçti, sonra adam aldı topu, adamı çekti, sarı kart yedi.
Hatırlayamadım lan valla. Ben de izledim doksan dakika da.
Abi sen bir defa gittik şey yapmaya da onu atamadı işte.
Valla.
He, bedavaya mı? Ya da az bir bonservisle mi ne gönderdi?
İyi oyuncu ama değil mi? O.
Oo! Pas, pası gördünüz mü?
Oo adam bak nasıl pas yapıyor gördün mü?
Abi Barış'tan bir kat iyi bak, görüyor musun? Bak adam yine tam hata yapabilirsin abi ama yine adam çalışıyor değil mi?
Ha hadi be.
Çabalıyor, bir şey yapıyor.
Aa Osimhen.
Aa.
Çok güzel.
Ya bir şey yok, her şeye faul çalıyorsun ya.
Osimhen kızdı, Osimhen. Dur dur, Osimhen kızıyor valla.
Ama her şeye faul çalıyorsun hocam ya.
Osimhen
Ya hiçbir şey yok ya, ne yapıyor, faul çalıyor ya.
Vallahi abi ya.
Osimhen.
Maçta var, golde var, ofansta var, preste var, savunmada var, her yerde var Victor Osimhen.
Vallahi bir şey yok.
Abi bunda bir şey yok ya.
Bir şey yok.
Ya orada azıcık itikten işte faul çalınmaz ki abi.
Ya abi normal bunlar ya.
Şey çocuklar, Lank'ın hareketini gördünüz mü?
Şöyle pas verdi.
Ha.
Ya Lang Barış'tan daha hareketli. Benim daha çok hoşuma gitti.
Bir de iyi pas veriyor bak nasıl ayağa pas yapıyor. Barış yapamıyor ki.
Barış gibi şeye kaçmıyor mesela, çizgiye inmiyor.
La adam defansa da geldi bak. Gördün mü? Biraz oynasın.
Kumaş belli eder usta. Kumaş belli eder.
Tabii tabii.
Barış'tan bin kat iyi yani. Kumaş belli eder.
Bak arkada hep boş bırakıyorlar orada.
At yukarı. At at.
At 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 lan Lang at. Lan biraz Lang'ı izleyelim ya. Hadi. Barış'tan sıkıldık hadi.
Hep sallayı üzerinden geliyorlar.
Ya Eren ayağın...
Ulan oğlum nereye pas atıyorsun ya? Ya bu Eren var ya. Yok abi ya. Tıraş.
Abi bizim yerlilerimiz şey değil ya. Verimli değil baksana. Ya nasıl pas atıyorsun abi?
Yok abi ya. Ben sana bir söyleyeyim mi Apo? Bak abi abi söylüyorum, bu yerliler var ya.
Ha Lemine bak.
Avrupa'ya gitsinler.
Lemine ortaya geçmiş.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir devam et. Bir şey yok.
Topu aldı.
Bir şey yok, top temiz temiz aldı.
Lan açsana oyunu.
Temiz aldı. Temiz aldı. Yok bir şey.
Eren.
Lan.
Noah Lang. Lang.
Gördün mü abi?
Lang kaleye baktı. Lang.
Ay!
Hadi be.
Çık oradan be.
Osimhen.
Osimhen'den nişanları.
Ne işin var orada Osimhen?
Olsun olsun olsun. Abi Nolan var ya harbiden
Bak.
Aa iyi adam ha
çekiyor mekiyor, çalım atıyor, bir şey
Bak.
abi.
yapıyor.
Bir de ne biliyor musun? Bak adam, senin dediğin gibi adam cesaretli adam. Ö yeni bir tanesi öyle bir şey vurmaz baba.
Ya hem de bak duran topta geliyor topun başına abi.
Aa la eliyle almış ama ha. Ha.
Kimse almaz o topu bak. Abi çok güzel şut çekmiş de ah be.
İki de şanssız be.
Osimhen'i oğlum adamın ciğerlerine geldi lan.
Lanka bak. <laughs>
Hak veriyor.
<laughs>
<laughs> Lan nerede atıyor?
He?
Ya ne yapıyorsun Uğurcan ya?
Ya Uğurcan sen salak mısın abi?
Abi.
Uğurcan da
Dışarıya attı.
Vursana abi.
değil abi.
Aynen Uğurcan değil. Baksana Uğurcan yaptı hareketi.
Abi ver sarı kartı, ver sarı kartı. Ne oldu?
Ne oldu?
Oldu orada.
Ne oldu ki ben anlamadım. Ne oldu ki ben bir şey anlamadım orada ya.
Bak. Burada yedi fake tamam mı? Buna sonra nasıl da top atıyorsun? Nereye top atıyorsun abi?
Abi
Uğurcan'ın yap.
Ha Le, Lemina mı faul yaptı diyor.
Dakikada.
Oğlum
Yok.
orada
le, faul verseydi
Fa faul
abi bak o.
Lemina'nın sarı kartı var ha.
yok baba. Faul yok ki abi orada.
İşte dur bakalım.
Yok baba
Ya bir şey
Ya bir şey yapmamış ki.
kendi kendi vuramamış.
yok ama onu diyor, onu diyor. Orada bir faul yok ki. Abi Uğurcan yaptı da ya, ya Uğurcan
<laughs>
Mal ya Uğurcan da.
yaptı da yanlış abi.
Davinson.
Yanında Uğurcan hatası baba.
Oğlum Allah'tan faul mal vermedi ha. Lemina'nın sarı kartı vardı vallahi, ikinciyi verirdi.
Alain.
Ya pozisyon verilir mi abi ya?
Torreira.
Salak mısın sen?
Noah Eren içeriye doğru gönderdi.
Ya senin yapacağın ortanın ya var ya.
İçeriye Opoku. Eren.
Ya abi bırak ya. Bu, bunlar abi topçu mopçu değil ya, abartıyorlar.
Eren. Lang yanında. Lang.
Vallahi diyorum ya.
Noah Lang. Lang. Çizgiye doğru geldi.
Oo helal lan, bak nasıl top tutuyor.
Gördün mü abi? Bak gördün mü abi? Adam ayağına top düşüp tutuyor, görüyor musun?
Ha vallahi ya. Barış abi, Barış ama
Arden Demir Tepe
İlk yarının bence parlayan yıldız Nolan abi.
vallahi ben beğendim.
Aynen öyle.
Yeni transfer olmasına göre çok
Güzel.
Vallahi iyiydi.
sorumlu kaldı. O da alırsa.
Aha.
Saranın önünde kaldı.
Hadi be!
Oo!
Kaleci kurtardı ikinci hamle.
Gol! Hadi be!
Oo!
Ulan.
Kaleden gitti.
Boğazıma kaldı tuz çay. <laughs>
İkinci yarının hemen başında Galatasaray gole yaklaştı.
<laughs> Ulan olsun benim hacı.
Sara da iyi vurdu ama ha.
Evet.
Victor Osimhen
Köşeye vurdu değil mi?
Ha kaleciyi çıkardı lan.
Burada yaşanan ikili mücadele. Sara
Ya ulan bu Sara da abi vuruyor vuruyor bir gol atamıyor ya.
Köşeye iyi vurmuş. Abi Nolan keşke dokunabilseydi ha. Nolan geliyordu biliyor musun arkada bak.
Kayarak gelse belki yetişir daha.
Baba. Nolan geliyor arkada bak. Ah be.
Ha, ama Osimhen çok sert vurmuş ya.
Ah. Ölü ölü yere atmış abi. Onu dokunamaz ki.
Kale vuruşunu kullanacak.
Çok sert vurmuş.
Boğazında kaldı çay.
Gelen gole hazır.
<laughs> Bir anda.
Osimhen. Lang.
Güven veriyor değil mi abi ya?
Üzerine gitti rakibinden.
Top ondayken güven veriyor değil mi abi?
Ya adam nasıl one touch?
Görüyor musun adam bak. Bak görüyor musun abi?
Bak mal veremedi ki pası, gördün mü?
Har
Nasıl pas veriyor? Eren.
Harbiden Nolan harbiden var ya çok iyi bir oyuncu ha.
Lemina.
Adam nasıl duvar pası yapıyor?
Abdülkerim.
Dabalan pası yapıyor. Barış bunları yapamıyor işte.
Ya anladılar bak bu topu yoğunlaştırdılar Kayserispor.
Davinson Sanchez.
Dikkat edin tabii.
Değil mi? Doğal ankla sıkıştırmaya başladı.
Yunus Akgün.
Geçmedi oğlum.
Abi tamam da pas atarsın adam kısa atıyor ya pası ya. Abi gözü seveyim ya.
Kaldıramıyor oğlum, kaldıramıyor. Of.
Doğru.
Bu da faul, bu da faul.
Abdülkerim.
Burada tavan kalkmadı mı?
Evet kalktı, bu da kalktı.
İstedi. Sağ kanada Opoku'ya.
Abdülkerim'e bak.
Gitme, gitme.
Opoku. Eren koştu. Opoku topu aldı. Sert top oynadı.
Abdülkerim gidip daha gidene kadar adam vardı gol attı bile.
Cardozo'ya. Cardozo.
Bir de şey ama da bizim yerliler var ya pozisyon almasını da bilmiyor.
İçeriye doğru Abdülkerim.
<laughs> Gör.
Bak adama doğru geliyor, adam boşa kaçıyor.
Bilmiyor, bilmiyor. Aynen.
Abi bak adama doğru gitmeyeceksin ya.
Lemina. Eren.
Bekle adam gelsin sana.
Torreira.
Aynen öyle.
Abdülkerim topu uzaklaştırdığını gördün mü?
Davinson Sanchez.
Nasıl uzaklaştırdı?
<laughs>
Perez kapan isim. Sanchez gitti.
Faul var faul.
Sanchez.
Aslında var ya Real Madrid'de Militao var ya.
Abi sen...
Müthiş adam ya.
Abi Militao müthiş.
Militao var ya. Ama çok sakatlanıyor.
Hadi oğlum oyunu aç ya aç.
Eren.
Lan açsana.
Ver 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 ona, ver ona. Ver ona geçer onu, ver ver. Lan versene, versene lan.
Gel diyor, gel diyor, gel diyor, gel diyor. Yok lan diyor.
Kenarda hazırlık var.
Ya verse geçecek abi onu ya.
Ya dar alanı sıkıştırıyor ya. Acayip uyuz oluyorum.
Baba adamı gördün mü? Nasıl pas attı? Bak oyunu açıyor. Barış böyle gidebiliyor mu?
Yok baba nereye?
Neto birazdan oyuna girecek.
Adam oyun bile kuruyor.
Görüyor musun abi? Adam da hemen nasıl...
Kim oyuna girecek dedi?
Noah Lang.
Onlardan ya.
Osimhen hareketlendi.
Ha.
Denswil gitti. Osimhen. Topu aldı Osimhen. Sara içeride. Noah Lang arka tarafta. Pas Sara'ya. Sara.
Lan oğlum ya.
Geliş.
Gol!
Gol be!
Gol be!
Ben dedim Lanka bıraksın ama.
Osimhen verdi bu kez. Sara attı.
Lanka bırakmadı.
Gol.
altmışıncı dakika.
Abo bir tane atsana.
Hızlı bir top Osimhen.
Bir tane. Bir tane.
Yine iş başında. Gitti aldı topu bekledi. Pasını çıkardı. Gabriel Sara. Torreira. Gabriel Sara'ya.
Ha?
Sara'dan sağ kanada.
Çok güzel. Ah ah geçti geçer geçer hadi hadi.
Dönen kanat dokunamadı. Şalay gitti aldı topu. Şalay içeri baktı.
Şalay orada topu kaybetmez abi.
Yaptı ortayı. Ceza sahası.
Ah be! Oğlum ne kadar şanssız bu adam ya.
Kafayla müdahale oldu.
Oğlum Osimhen'e bak nasıl koşuyor lan.
Osimhen.
Oo helal lan.
Victor Osimhen.
Faul. Faul hoca.
Yerde kaldı. Makarov'un müdahalesi.
Faul aldı görüyor musun?
Oğlum adam var ya.
altmış üçüncü dakika.
Helal olsun lan. Allah canavar gibi adam ya. Nereden nereye gidiyor?
Abi. Vallahi şu an var ya öbür rakipler bunu kıskanarak izliyor abi.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam
Noah Lang bıraktı Gabriel Sara'ya.
şampiyon. Aa Aspirella varmış lan orada. Isınıyor ha.
Isınıyor mu? O zaman girer abi.
Aa bak orada orada.
İnşallah oynatır abi.
yetmişte falan alır ya.
Gabriel Sara.
İnşallah oynatır.
Öyle o kadar.
Lang aralarında konuşuyorlar.
Şeyin yerine, Sara'nın yerine ya da Yunus'un yerine.
Aynen alsın ya bir görelim.
Ben Yunus'un yerini alacağını düşünüyorum abi.
Ben ben de Yunus'un yerine.
Ben Yunus'un yerini alacağını düşünüyorum.
Aynen.
Burada yaşananlar.
Sürerse yok İlkay sürerse
Aman İlkay'ı koymasın abi.
Aman abi. Ya İlkay'ı bence almaz.
Sa İlkay sürerse Yunus çıkar.
Ha ilk yok. Yunus'u çıkarırsa Asprilla'yı alır.
Bilal kullanacak.
Torreira'yı Lemina'yı çıkarırsa İlkay'ı alır.
Vuruşunu.
Lemina'nın sarı kartı var.
Çünkü ne biliyorum abi, İlkay girerse biraz daha yavaşlarız gibi görünüyor.
Topu aldı Denswil.
Lemina'nın sarı kartı var.
Cardoso.
Lemina'yı çıkarırsa İlkay'ı alır bence.
Şalay.
Yunus'u çıkarıp almaz bence.
Şalay. Sara. Tekrar Şalay.
Oğlum Salah'ı nasıl koşuyor lan öyle?
Oo hadi.
Geliyor Galatasaray.
Bak değil mi Apo Şalay'ı?
Şalay baktı içeriye. Yerden gönderdi.
Ah be ulan orta ah.
Topu kaptırıyor. Şimdi Sara girdi araya, top aldı. Sara içeriye doğru çıkarmak istedi.
Salay güzel abi.
Denswil dışarıya.
Aa vallahi lan abi.
Toparlamış.
City maçında da iyiydi.
Topar abi güzel de toparlamış kendini.
City maçında da çok iyiydi bence.
Kenarda değişiklikler olacak.
Ya Kaan Ayhan nedir abi Allah aşkına ya.
Osman çıkıyor.
Aa Icardi sürüyor.
Abdülkerim gösterildi.
Aa. Ana.
Kaan Ayhan.
Ya bu Kaan Ayhan nedir abi ya Allah aşkına ya.
Çık! Çık! Ne şaşırıyorsun? Çık lan!
Ha.
Ha bu. Kaan Ayhan nedir abi? Asprilla'yı alsın.
Öyle bir şey geri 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 geri.
Ama
Bak bakmasan bence bu maçta Barış'ı da oynatırdı ha.
Aa doğru, ne olan şey sarı kart cezası ya.
Niye? Cezalı diye mecburen oynatıyor.
İlk kariyerinde ilk kez üst üste üç maçta gol attı bu golle birlikte.
Hadi oğlum. Oo,
bir şey bir şey.
Gabriel Sara şimdi savunmanın arkasına
faul yok mu?
Açıl kaleci.
Cardoso hareketlendi. Kaan koştu.
Görüyor musun Kaan'ı? Kaan'ı görüyor musun abi?
Kaan topa.
Os Apo olsa yetişemez o topa.
O da yetişemedi de bakma vücudunu koydu.
Ee, bir şey yok ya abi, faul
Davinson.
Yok bir şey yok.
bekliyor.
Abi Apo'nun vücudu mu bunun vücudu mu?
Torreira.
Apo daha kalıplı.
Lan bu da kalıp.
Yok, Kaan Ayhan daha zayıf lan.
<laughs> Bu da.
Zayıf işte. Apo daha kalıplı. Bu vücut koyması lazım.
Ya Kaan Ayhan <laughs> adam arkadan geldi geçti lan.
<laughs>
Bu da ağır. Senin dediğin gibi Apo.
Kazımcan elini kaldırdı. Icardi.
Ya abi ben sana bir söyleyeyim mi? Bizim yerliler yok abi.
Kaan.
Beş para etmez. Hiçbir topçu değil vallahi. Avrupa'da var ya, aa giriyor ha.
Aa, Asprilla giriyor, Asprilla giriyor.
Aynen. Ben ne dedim?
Aldı.
yetmişte dedim az daha.
Gördün mü ne oldu abi?
Kazımcan'a. Kazımcan.
Ya Kazım.
Ha senin Allah cezanı versin.
Göndermek istedi, müdahalede bulunan
Verdiği pasa bak ya.
Ya Kazım ne yapıyorsun?
Ben sana ne diyorum? Yerliler abi çöp çöp.
Offside. Offside.
Arkasına. Cardoso hareketlendi.
Offside.
Offside, offside yok yok yok.
Cardoso.
Offside.
İçeri girdi Cardoso.
Yok yok offside yok Apo.
Karşı karşıya. Cardoso ve gol!
Allah kahretsin be.
Cardoso!
Offside yok.
Yok mu offside?
altmış dokuzuncu
Offside ya.
Offside yok, Apo bozuyor.
Offside yok.
O bir tane oyuncu var ya, o bozuyor.
Bak göreceksiniz şimdi.
Kayserispor
Ben dört bir falan dedim Apo, bakalım.
Offside.
üç bir dört bir dedim.
Offside.
savunmanın arkasına gönderilen top.
Bakalım.
Cardoso hareketlendi ve topu ağlara gönderdi.
Offside.
Offside yok. Offside yok.
Dur dur bir tane pozisyonu bir ben gördüm de bir adam
Görürsün şimdi.
Dakika altmış
bozuyor.
Bak.
dokuz.
Bak. Offside.
Offside.
Aa bu offside doğru.
Offside.
Hangi oyuncu bozuyordu lan orada?
Ya offside.
İşte izliyoruz.
Bozmuyor, bozmuyor.
Çizgiye bassaydı offside yoktu ama çizgiye basmıyor
Sanchez eli kaldırdı,
Belki ben
bence.
yardımcı hakemi baktı.
yanlış gördüm.
Oyun
Aynen offside offside.
Bence offside.
devam etti. Cardoso.
Bakalım.
Offside.
Offside mi oluyor bu?
Offside tabii abi ya, offside bu.
Ama çizginin gerisinde olsaydı offside olmuyor abi.
Onların sahasından ha biliyorum.
Orta sahada.
O, o çizginin gerisinde değil değil mi?
İtirazı oldu Galatasaraylı oyuncuların.
Aynen. Yok bence değildi. Bence offside.
Offside abi. Versene offside lan.
Davinson'un itirazı.
Offside offside.
Pozisyona bakılıyor şimdi.
Bence de offside.
Ben yanlış görmüşüm offside.
Offside abi.
Bennacer ve Cardoso maçın hakeminin yanında.
Offside. Offside ya. Efendim diyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu V A R merkezi ile iletişim halinde.
Dur bakalım Apo. Ha offside bak ayağı
Maçın hakemi
Offside.
gördün mü? Çizginin.
işte pozisyon
Bak
Ama,
ve
Offside.
offside.
Ben dedim ki
ama çizginin
Ha.
offside.
gerisinde olsaydı offside
Aynen. Yok
incelemede
yoktu abi.
çizginin gerisinde olsa
top faul kazanmıyor.
Offside yoktu.
offside yoktu.
Çizgiye bassan offside yok.
Tabi.
Cardoso için offside bayrağı kalkıyor.
Çizgiye bastı offside yoktu.
Asprilla.
Bak o da ver
Icardi.
Ha aynen lan harbi.
kaççı gördün mü abi?
Osimhen'in pası.
Vur!
Icardi çaprazdan.
Ah be!
Aa be yavaş gitti.
Harbi bak kaç yapıyor ha. Bak kalite var gibi.
Aa, abi iyi, ben ben harbiden harbiden abi adam şey yapıyor yani, bir çaba var.
Kaliteli gibi. Ha bak belli ediyor abi. Top ayağını aldı. Abi Icardi de kilolu ya baksana abi.
Pozisyon izleniyor. Öyle tahmin ediyorum.
Ya Mahmut bir şey yok abi pozisyonu. Mahmut hakem ya. Bunda ne kadar abi hakem ya?
Ki
Biz, bizim şeyimizde zaten yok ki, ülkemizde futbol denen bir şey yok ki abi, hakemler maçın
Hangi pozisyon lan? Ya ama çarpmış lan öyle.
Yok abi ya.
bakayım bir.
Ceza sahası içindeyse
Ayaktan geliyor abi. Ayaktan. Ayaktan gelen bir şey.
çarpmış mı çarpmamış mı?
Ya bunu bir kere izlersin biter yani.
Deniz Kayatepe'de
Aya ayaktan gelmiş.
Ya penaltı oğlum.
Penaltı penaltı bu.
Hayır abi ayaktan geliyor ya.
Ama eli açık böyle.
Ayaktan geliyor abi.
Bence penaltı bu.
Bence değil.
Nasıl?
Vermesin abi.
Kesiyor abi.
Ayaktan geldi ya bu.
Ama ayaktan geliyor da abi. Ama eli açık yani.
Kes.
Şöyle falan olsa.
Aynen öyle. Penaltı abi, penaltı.
Vardan pozisyonu incelemeye gidiyor.
Abi bu penaltı Ahmet abi, ben sana söyleyeyim.
Arden Deniz Kayatepe.
Ama eli açık abi. Yani adam böyle. Tamam bak.
doksan artı ikinci dakika.
Şöyle ayaktan geliyor ama eli böyle. Bak şöyle olsa ayaktan sekip dersin ki adamın eli böyle ama adam böyle.
Tabi tabi Apo eli açık o yüzden.
Vücuttan gelen olmuyor mu be?
Ya
Yok abi vermesin
Geldi şimdi.
olmaz ama o nasıl olur?
ya abi.
Hakemi pozisyonu izliyor.
Eli şöyle falan olsa arkaya doğru.
Bak bak eline bak, eline bak.
Ama baksana abi eli.
Vuruşu.
Bence penaltı.
Bence de penaltı gibi.
Ona kalırsa ucuz penaltı.
Yok abi penaltı değil bence ya. Bence değil.
Ama vermeye de
Vücuttan
Bu, bu, bu
bilirdi.
geldi.
pozisyon bak, bu pozisyon veriyorsan Fenerbahçe Kazım bir zam Kazım'a da vereceksin abi o zaman.
Verdi verdi. Bana çağırdıysa verdi.
Yok abi. Yok abi istemiyorum.
Penaltı abi, ben dedim ya. Penaltı abi zaten belli.
Galatasaray penaltı kullanacak.
Çünkü eli açık.
Sen bunu abicim sen bunu veriyorsan Kazım'ın o zamanki penaltısını da vereceksin, anladın mı?
Eli açık olmasa bir şey demem. Ya versin abi. Bak ben ne diyorum? Ben Galatasaray taraftarıyım.
Ha Kazımcan'ın mı?
Neyse.
Evet.
O, o da penaltıydı zaten.
Niye vermiyorsun abi?
Versin versin Apo. Hepsini ver.
Ya böyle bir mal gibi hakemlik olamaz ki abi ya.
Penaltı, penaltıysa versin abi.
Ya ama vermeye de bilirdi Apo ya.
Ben
Ucuz oldu bence de.
Penaltı kullanacak.
Ucuz çünkü babanın dediği gibi. Şeyden bacaktan geliyor ya.
Yok abi ya sen
Şey olsaydı bak babanın dediği doğru. Direkt şut çekiyor ya, elini şöyle yapsa çarpsa olurdu ama bacaktan geliyor.
Icardi topu aldı.
Icardi atma lan.
Abi değilse de değilse de vermesin.
Azıcık adam sana atma oğlum Icardi.
Ben penaltıya ihtiyacımız yok zaten.
Ya zaten maç üç sıfır ya. Verse de ne olacak, vermese de.
Ya ben
Haydi be.
Aşkın olayım aşkın olayımı çaldıracak da.
atma abi atma atma. İnan ki atma. Valla ben olsam yapmam abi. Öyle penaltı olmaz çünkü.
Panenka atacak ha bak.
Aşkın olayımı çaldıracak da.
Apo Panenka atacak bak, Panenka.
Panenka mı?
Ya ben öyle hissediyorum ama bakalım.
Bence köşeye atacak abi.
Atma abi.
Icardi geliyor. Icardi vuruyor.
Bak.
Oha.
Gol! Mauro!
Emanuel Icardi.
Oğlum ne biçim ayağımdan geliyor diyor da ama abi çarpmış eline ya.
Galatasaray durumu dört sıfır yapıyor.
Ya vermeye de bilirdi ama bak.
Gol sayısında Hagi'yi yakalıyor.
Vermeyebilirdi evet.
Ya Apo şimdi e, keşke vermese yani böyle pozisyon ama başka
yetmiş bir golü vardı Icardi'nin.
Ya u-
takımlar da veriyor ama şimdi yapacak bir şey de yok.
Hagi'nin golleri yetmiş iki idi.
ucuz olmuş ama ya yapacak bir şey yok ama çarptı adam eline ya.
yetmiş iki yetmiş iki yaptı. Taraftarın sevgilisi Icardi.
Ben Panenka atacak dedim ama hayvan gibi abandı lan.
Ben köşeye atacağım. Aynen abi, ben riske gireceğim düşünmüyordum.
Bence de. O Panenka'yı atan adamın adı Panenka'ymış ha, biliyor musun?
Şarkısını çaldırıyor bir durun ya.
Aynen abi onu onu on.
Şarkısını çaldırıyor durun bir.
Ya gidiyor herhalde bak.
Abi böyle niye yaptı? Olabilir ha.
Gidiyor gidiyor böyle
Ben
Ya hep böyle yapıyor abi bu şeyden sonra.
yapıyor ya.
yapıyor mu?
Tabii canım.
Gidiyor. Yok lan her zaman öyle yapmıyordu.
Yapıyor.
Ya yapmıyordu, ben görmedim.
İzletiyor mu?
Normalde böyle yapıyordu.
Yapıyor yapıyor.
Yapıyor. Böyle yapıyor. Sağ, sağ olun diyor sonra böyle yapıyor.
Yapıyor.
Oğlum biraz daha kilo ver ya.
Abi kiloyu ver.
Ya yedekte kalmayı kabul ediyorsa kalsın abi ama huzursuzluk çıkaracaksa.
Ben kabul edeceğini düşünmüyorum abi.
Getiriyor ve maçın hakemi Adnan Deniz Kaytepe
Ben de olsam ben kabul etmem abi.
Maç bitti. Keyifli bir maç oldu.
son düdüğünü çalıyor.
Ben skorun
Tebrikler Galatasaray.
Apo ben dört sıfır dedim.
Puanı
skorum abi ben Galatasaray'ın bugün tempolu
Ya dört bir ya dört sıfır, ben bildim valla.
golle kazanıyor.
oynayacağını düşünüyordum zaten. Öyle de
Ama
Aynen.
oldu.
ama
Arkadaşlar
Apo iki bir dedi, ben güldüm, hatırlıyor musun? Değil mi? Ben böyle yaptım.
iki birde.
YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
iki bir dedi.
Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum.
Ama nasıl buldun Lang'ı?
Ama yeni transferleri beğendim.
Abi yeni transferleri nasıl buldun? Asprilla ve Noah Lang'ı.
Valla Apo Noah Lang'ı ben çok beğendim abi.
Galatasaray efsanesi
Adam verkaç yapıyor, danalan pası.
İkisi de, ikisinin de kumaşı sağlam.
Yani bir de ilk maç olmasına rağmen böyle oynadı. Yani ben beğendim.
Tabii ya.
Ayağına hakim. Asprilla da valla o da verkaç
Aspir bence Asprilla şu anda kapalı kutu bence. Daha ilk maç daha ilk çok kısa bir süre aldı abi.
Yok Apo, Apo şöyle
yirmi dakika ama
Kısa bir süre aldı.
söyleyeyim. Adamlar verkaçları yapmayı biliyor. Bak en büyük meziyetlerinden ver.
aynen bak.
Ba Barış yapmıyor. Barış çizgiye iniyordu.
Barış önüne atıyor koş abi.
Bekliyor. Ama bu adam içeri çekiyor. Ne bileyim
Aynen.
Evet.
verkaç yapıyor, bir şey yapıyor. Ha, ilk maç ölçü maçı değil ama şu anlık performansları iyi.
Çok çok iyi.
Fena değildi ya.
Lang çok beğendim.
Yani verkaç yapma.
Müthiş futbolcu yani.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki video için takipte kalmayı unutmayın.